Cümleten selamun aleyküm Kahramanmaraş'tan Bertiz. Benim gibi eski model arabası olup da kliması olmayan çok kıymetli fakir arkadaşlarıma sesleniyorum. Artık klimasız ve sıcak araba kullanmaya son. Çözümü buldum. Gel içeri. Malumunuz havalar işte şehrimizde 45 derecenin üzerine çıkmaya başladı. Biz nakliyeciler de klimasız arabalarda bir nevi zulüm görüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden kendimizce bir çözüm ürettik. Klima alacak durumumuz olmadığı için aracımıza kendimize toplamda 125 TL'ye gördüğünüz gibi şekil A'daki gibi damlama sistemi döşedik. Bu damlama sistemiyle inşallah çok aşırı sıcaklarda bunaldığımız zaman klima niyetinde klima görevi görüyor. Şuraya bir aparat taktık. Örnek veriyorum, şu bir kadem ettiğimiz zaman şöyle bir kademede şey akıyor. Gördüğünüz gibi su damlıyor tepemize. Tabii bundan tatmin olmazsanız bunun işte iki kademesi var. Ondan sonra gördüğünüz gibi 3 kademesi var. Bu şekilde kendimizi serinletiyoruz. Ne yapalım? Şehrimizin ve ülkemizin zenginleri bize bakmıyor. Tabii biraz soğuduğumuz zaman hemen geri buradan sistemimizi kapatıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Tabii burada sadece kendimizi düşünmedik. Aracımızı da düşündük. Aracımıza da bu şekilde bir sistem döşettik. Yaklaş. Gördüğünüz üzere buradan boru çektik. Buradan da aracımızın radyatörüne damlama sistemi döşedik. Tabii fakirliğin bize verdiği imkansızlıklar yüzünden kendi çözümlerimizi kendimiz üretiyoruz. Buradan Kahramanmaraşlı iş adamlarımız olsun, gerek ülkemizin iş adamlarına, Türkiye'mizin gururu Sayın Selçuk Bayraktar'a sesleniyoruz. Lütfen bizlere bakınız. Halımız bu, kılığımız bu. Sizleri seviyoruz, sayıyoruz. En sonunda aracımızın soğutma sistemini gösterip konuyu kapatıyoruz. Gel aşağıya. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi buradan da bu sistemle aracımızın radyatörünü serinletiyoruz. Yani bu şekilde evimize ekmek getirmeye çalışıyoruz. Sevgiler, saygılar, hararet sıkıntısı olan tüm şoförlerimize bu bir tavsiyedir. İnanın %100 faydası oluyor. Allah'a emanet olun.